Herkese merhaba, ben Tolga Özbek. Pakistan ve Hindistan arasında yaşanan hava savaşının etkilerini hala konuşmaya devam ediyoruz. Bu videomuzda Yunan tarafına bakacağız. Malum Yunan Hava Kuvvetleri'nde de Hindistan Hava Kuvvetleri'nde olduğu gibi hatta Pakistan'ın da düşürdüğü Rafale savaş uçaklarından var. Uzun menzilli füze savunma sistemleri Türk Hava Kuvvetleri'ne ait S-400'ler, Siper, Çelik Kubbe'ye karşı nasıl bir önlem almaya çalışıyorlar ve Yunanlar hangi uçağın peşinde? Gelin bu videomuzda biraz işin elektronik harp tarafına bakalım. Videomuzda önce neler yaşandı çok kısa bir teknik anlamda özetlemek istiyorum. Pakistan Hava Kuvvetleri'nin elinde Çin yapısı J-10C savaş uçakları vardı. Bu savaş uçaklarının en büyük özelliği AESA radar sistemlerine sahip olması. Bir de tabii ki taşıdığı füzeler. Hem Çin'le birlikte ortak geliştirdikleri JF-17'nin blok 3'ünde hem de J-10C'lerde PL-15 olarak adlandırılan Çin'in uzun menzilli hava hava füzeleri vardı. Burada J-10C uzun menzilden Rafale uçaklarını gördü ve takibe başladı. Ama pilotlar radarın açık olmasına rağmen yayın yapmadılar. Sonrasında atılan bu füzelerin takibi Pakistan Hava Kuvvetleri'nin envanterindeki havadan ihbar kontrol uçakları ile gerçekleştirildi. Ben bunu daha önceki videolarımızda kör bir atış olarak değerlendirmiştim. Çünkü burada Pakistan uçaklarının radarları açık ama yayın yapmıyor. Yayın yaptığı zaman karşı tarafın Hindistan'ın gerek elektronik karıştırma gerekse Rafale'lardaki bulunan sistemler uyarı vermeye başlıyor. Bu şekilde kör olarak atılan füze veri bağı sayesinde hedefini buluyor ve uçağa yaklaşırken çok kısa bir süre kala kendi aracı başlığını aktif ederek hedefini vuruyor. Muhtemel Rafale uçakları vurulmadan önce pilotlarına herhangi bir ikaz verilmemiş ve tabiri caizse Hint Hava Kuvvetleri'nin Rafale uçakları ördek gibi avlanmıştı. Geçtiğimiz videoda da söylediğim gibi Pakistan'ın iddiası, altını çiziyorum arkadaşlar, iddiası 5 savaş uçağını düşürdüğü yönünde. 3'ü bunların Rafale, birisi Sukhoi Su-30, diğeri de MiG-29. Hintliler bunları kabul etmiyorlar. Savaşta kayıp olabilirler diye geçiştiriyor. Ama Amerikan istihbarat kaynakları ve Rafale uçağının üreticisi Fransa, buradaki istihbarat kaynakları Rafale uçağının düşürüldüğünü kabul ediyor. Gelelim Yunanistan'a. Yunanistan'ın şu an envanterindeki en modern savaş uçakları AESA radar sistemleri, neredeyse menzili 200 kilometre civarında olan Meteor hava hava füzeleri uçakta taşınan, bunlar önemli bir güç çarpanı. Ama burada şunlar etkiye geliyor. Türkiye'nin mevcut yüksek elektronik karıştırma tedbirleri, aynı zamanda Rusya'dan alınan S-400 hava savunma sistemleri, bir yandan da Aselsan ve Roketsan'ın beraber geliştirdiği çelik kubbenin uzun menzilli füzeleri başta siper olmak üzere Yunan Hava Kuvvetleri'ni Ege'de çok uzaklardan tehdit eder durumda. Peki bunun önüne Yunanistan nasıl geçmek istiyor? Geçtiğimiz günlerde Amerikan Hava Kuvvetleri'nin yeni elektronik karıştırma uçağı Compass Call projesi, yani Pusula Çağrı projesi oldu. Bu uçakta Gulfstream G550 tipi uzun menzilli iş jetinden geliştirilen, üzerinde çok özel radar antenlerine, sensörlere ve gelişmiş sistemlere sahip EA-37B tipi uçak oldu. Bu uçak Amerikan Hava Kuvvetleri'nin envanterine girdi. Halen ilk filo eğitim çalışmalarını devam ettiriyor ve bu yıl sonuna kadar 5 adet EA-37B tipi uçak Amerikan Hava Kuvvetleri envanterinde olacak. Hedef toplam filonun 14 uçağa yükselmesi ve bu uçaklar çok uzun yıllardır kullanılan EH-130 olarak adlandırılan C-130 üzerine konmuş elektronik sistemlere sahip uçakların yerini alması planlanıyor. Bu uçağın Compass Call olarak adlandırılan bu projede Amerika'dan sonra ikinci müşteri ise İtalya. İtalyan Hava Kuvvetleri F-35 gibi savaş uçağına, gelişmiş Eurofighter gibi savaş uçaklarına sahip olmasına rağmen bu uçaklardan 2 adet sipariş verdi ve iki uçağın toplam maliyeti 700 milyon dolar civarında. Amerika Birleşik Devletleri kendinin dost ve müttefik ülkelerine bu uçakları satmak istiyor ve Yunanistan'ın da gözü bu uçaklarda. İşte bu uçakların en büyük özelliği bu tür radar aktif hale getirilmediği zaman etraftaki en küçük sinyali bile kontrol ederek bunu değerlendirmek, hem sinyal istihbaratı yapmak, hem elektronik anlamda istihbarat yapmak ve tabii ki üçüncü aşaması ise bunların karıştırılması, yani tüm sistemlerin kör edilmesi anlamına geliyor. EA-37B 9 kişilik mürettebata sahip. Bunlardan ikisi pilot, 7'si o kabinde görev yapan operatörler. Onlar etraftaki uçaktaki sistemler yardımıyla tüm sinyal istihbaratını, elektronik istihbaratı gerçekleştiriyor ve çok ciddi bir karıştırma yapıyor ve bu karıştırmayla birlikte uçağın kapsadığı menzil oldukça fazla. Gulfstream G550'lerin üretimi bitti ama ikinci el iş jetleri satın alınıyor. Gerekli modifikasyonlar yapılıyor. Hatta yanına böyle bir devasa radar ve sistemler takılıyor. Bu uçak 51.000 fit irtifaya kadar çıkabiliyor. Yükseğe çıkmasının amacı daha fazla alan kapsaması. Uzun saatler havada kalabiliyor ve bu uçak saatte 1090 kilometre hıza sahip. Aynı zamanda da 12.500 kilometre gibi de oldukça uzun bir menzile sahip. Yani bunun anlamı çok uzun süre havada kalıyor, geniş bir alanı tarıyor ve buradaki elektronik karıştırmayı gerçekleştiriyor. Yunanların hedefi EA-37B gibi bir uçağın alınmasıyla birlikte Türk Hava Kuvvetleri'nin başta işte Barış Kartalı, yerdeki hava savunma sistemlerinin radarları veya çeşitli radar mevzilerinin, aynı zamanda bu bölgede uçan uçakların radar sistemlerini, elektronik sistemlerini köreltmek ve onları açık bir hedef haline getirmek. Tabii bu uçaklarla birlikte aynı zamanda Yunanistan'ın sahip olduğu havadan ihbar kontrol uçakları var. Bunlar Brezilyalı Embraer 145 uçaklarının üzerine konan Saab'ın Erieye olarak adlandırılan radar sistemleriyle birlikte çalışıyorlar. Ama Yunanlılar Türkiye'den önce bu uçakları aldılar. Bizim Barış Kartalı projesi oldukça gecikti ama bunlarla ilgili çok ciddi bakım ve idame sorunları yaşıyorlar. Uçakları çok fazla aktif olarak kullanılamıyorlar. Eğer alabilirlerse EA-37B'leri Erieye radarı taşıyan Embraer uçaklarıyla birlikte kullanmayı hedefliyorlar. Gulfstream G550 üzerine daha önceden İsrail özel bir proje geliştirmişti. Kendisi de kullanıyor. Hatta bu uçakları İtalya'ya ve Singapur'a da satmıştı. Bu uçaklar Eiton olarak adlandırılan projede hem bir komuta kontrol uçağı, bir yandan elektronik harp, bir yandan da havadan ihbar kontrol görevlerinde bu G550'leri de kullandıklarını belirtmemde fayda var. Peki bu uçağa karşı Türkiye'nin elinde ne var? Türkiye'de TUSAŞ'ın yapısal modernizasyonu, Aselsan'ın geliştirdiği radar ve diğer elektronik sistemlerle devam eden hava-soj projesi var. 2015 yılında 4 adet Kanadalı imalatçı Bombardier'ın Global 6000 serisi iş jeti alınmıştı. Bunlar green olarak, yani boyasız olarak modifikasyon yapılmak üzere Kanada'dan Ankara'daki Kahramankazan'daki tusaş tesislerine getirilmişti. Halen bu uçakların testleri devam ediyor ve Türk Hava Kuvvetleri'ne ilk teslimat 2026 yılında yapılacak. Hatırlayacağınız gibi geçtiğimiz haftalarda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yapılan Teknofest'te bu soruyu ben tusaş Genel Müdürü Doktor Mehmet Demiroğlu'na sormuştum. Bakın Mehmet Bey bizlere neler anlatmıştı.
Hava-soj, Hava Kuvvetleri'nin ihtiyaçlarına yönelik olarak işte beraber Aselsan'la çok yakın çalıştığımız bir proje. Detayları çok fazla inemiyorum ama test çalışmalarımız devam ediyor. Önümüzdeki sene nasipse teslimatlarımıza başlayacağız. Onun dışında çok fazla bilgi veremiyorum.
Bu bile yeterli. Önemli olan çok önemli bir güç çarpanı olacak. Aselsan'da ortağınız orada.
Kesinlikle, yani bu dünya üzerinde gerçekten ciddi bir ihtiyacı da kapatacak, cevap verecek bir çalışma. Şu anda bile dünya üzerindeki birçok ülkeden bunu duyan defalarca bir dakika ya bunu siz yapıyor musunuz diyen ülkelerden istek alıyoruz. Onlara biz çalışmalarımıza devam ediyoruz. Sizler de ilginize göre, ihtiyacınıza göre bu konuda çalışabiliriz diyoruz ama dediğim gibi önceliğimiz bizim kendi hava kuvvetlerimiz. Önce can, sonra canan.
Gelelim hava sojun ana görevine. Buradaki uçağın ana görevi hava savunma sistemlerinin tespiti, teşhisi ve karıştırılması. Yani hava savunma sistemlerinin radarları, diğer alıcı sensör ve diğer sistemleri yapılacak bu elektronik sisteme sahip uçaklarla önce tespit edilecek, frekansları belirlenecek ve arkasından bunlarla ilgili istihbaratı bilgi alındıktan sonra karıştırma gerçekleştirecek ve bu sistemler tamamen kör hale getirilecek. Bu arada şu parantezi de açmak istiyorum ben. Elektronik harp gerçekten çok gizli konu. Örneğin bana sordunuz, bu son Pakistan-Hindistan hava çatışmaları sırasında işte Aselsan'ın geliştirdiği sistem, Koral olsun, diğer sistemler kullanıldı mı, ne yapıldı, ne edildi? Elektronik harp gerçekten çok istihbarati bir konu. Bunlarla ilgili verileri hiçbir ülke net olarak paylaşmıyor. Yani örneğin EA-37B diyoruz, Koral diyoruz. Sadece bizler sistemin varlığından haberdarız. Çok az bilgiye sahibiz. Ne kadar başarılı, neler yapıyor, onu mu köreltti, böyle bir şey mi oldu? Bunlar gerçekten büyük istihbarati sırlar. Neden diye soracak olursanız belirli frekanslarla yayın yapan elektronik aletlerin sinyallerinin tespiti. O sinyaller değiştiği zaman veya daha yoğun kriptolu hale getirildiği zaman nasıl bulacaksınız, ne yapacaksınız? Bu nedenden dolayı sürekli bir gelişim içerisindeler. Sürekli yenileniyor, sürekli güncelleniyor. Veri kütüphaneleri bu açıdan çok fazla gizlilik içeriyor. Bunlar zaten kullanılmaya başlandığı an gerçekten savaşın, operasyonun en sıcak hallerine geliyor. Bu açıdan da bu konuyla ilgili biraz gri noktaları görüyoruz. Oralara da çok fazla girmemeyi açıkçası bizler tercih ediyoruz. Evet, her savaşta yaşanan tecrübeler çok dikkatli takip edilmesi ve oradan derslerin çıkartılması gerekiyor. Yunanlılar Hintlilerin elindeki Rafale savaş uçaklarında yaşanan sorunların neler olduğunu bulmaya çalışıyorlar. Nasıl önlem alabiliriz buna bakıyorlar ve gayet çok ciddi özelliklere sahip. Amerika satar mı satmaz mı bilmiyoruz ama böyle bir uçağı almak üzere de bu işin altyapısını oluşturuyorlar. Bu uçak da hiç ucuz değil. İşte İtalya iki uçağı yaklaşık 700 milyon dolara aldı ki tanesi 350 milyon dolara geliyor. Önemli olan burada Türkiye'nin yaptığı gibi bu tür çok hassas sistemleri kendi milli teknolojisinde yerli olarak gerçekleştirebilmek ve hayata koyabilmek. Çin'in yaptığı gibi sürpriz gerçekleştirebilmek. Bu açıdan milli ve yerli sistemler her zaman biraz daha belki de pahalıya mal olsa da getirdikleri artıları çok daha fazla. Evet, sorularınızı bana yorum olarak yazabilirsiniz. Beğendiyseniz bu videoyu beğen tuşuna lütfen basmayı unutmayın. Ve hala abone olmadıysanız Tolga Özbek kanalımıza sizleri bekliyoruz. Bir sonraki video görüşmek üzere.